Bakan Soylu'dan yeni hamle. Yetkiyi İ B B'den aldı Vidin.
Şey için mi?
Söyleyeceğim. Valiliklere verdi. İçişleri Bakanı Soylu tarafından valiliklere gönderilen yazıyla artık İ B B başta olmak üzere belediyelerin düzenlediği il tanıtım günleri düzenleme yetkisi valiliklere geçti. Yahu kafayı mı yediniz abi ya? Bu biliyorsunuz, herkes bilir. Belli aylarda il tanıtım günleri yapılır. İşte Samsunların, atıyorum Sinopların, Urfalıların büyük şehirlerde gündemde. Ya bunu niye alırsın? Söyle bana. Ne?
Seçim geliyordur.
Evet, seçim geliyor. Çünkü bu, ya sen AK Parti'nin elindeyken sorun yok. Ha, AK Parti diyecekler ki şimdi bana, AK Parti'de olmayan belediyelerde de alındı bu yetki. Değil mi? Kime verdin?
Alındı mı?
Hayır, İ B B'ninden alıyorsun, diğer belediyelerden alıyorsun. Kime veriyorsun bir de? Valilere. E, valiler AK Partili değil mi ki?
Devletin valisi abi.
Devletin valisi mi?
De öyle olması gerekiyor.
Öyle mi?
Yani öyle olması gerekiyor.
Buna bakarken bile Vidin, böyle bir hikaye yok ya. Böyle bir uydurmasyon yok yani.
Ama öyle olması gerekiyor. Ben yanlış mı söylüyorum?
Bu, bunu kötü, bunu kötü, bu millet bunun bedelini sandıkta kötü öder.
Yanlış mı biliyorum?
Bakan Nebati, dövize endeksli mevduat gibi yeni sistem hazırlıyoruz dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, vatandaşların dövize endeksli kimi?
Abi şeyi çok çabuk geçtin ama ya.
Bunu mu? Konuşmak istiyorsa.
Ekrem Bey'le Süleyman Bey'i çok çabuk geçtin.
Tamam.
Yani bugünün gündemi bu ve buradan da bence yavaş yavaş seçime geçelim.
Ama ben öbür geleceğiz, oraya geleceğiz, oraya geleceğiz.
Bir saat oldu. Şeye mi? Bu konuya mı?
Yok, bu konuya gelmeyeceğiz. Seçim meselesine geleceğiz.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu üzerinden geleceğiz.
Burada tamam, ne görüyorsun? Özellikle bugün Sayın Bahçeli'nin açıklamalarından sonra.
Çok açık bu, bu Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'daki diğer Türkiye'nin seksen İstanbul'u vazgeçersen seksen iliyle kurmaya e, kurulan e, ilişkiyi ortadan kaldırmaya yönelik bir girişimdir Vidin.
Ben bu ülkede son yirmi yıl diyelim birçok şeyi Sayın Bahçeli'den duyduğumuzu da önce baz alarak artık İmamoğlu için tehlike çanlarının çaldığını ciddi olarak bugün itibariyle söyleyebilirim.
Anlatacağım Vidin.
Sadece görevden alınması değil, bence tutuklamaya kadar da gidecek sanki. Öyle görüyorum.
Konuşacağız Vidin, konuşacağız. Oraya geleceğiz.
E konuşacağız, bir saat oldu abi, gel artık oraya.
Dur, konuşacağım. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati vatandaşların dövize endeksli mevduat sistemine ilginin yüksek olduğunu belirterek bankalardan temin, temin edilen geçici son verilere göre bankacılık sektöründe seksen dört nokta sıfır beş milyar, ben seksen demiştim biliyorsun, lira kur korumalı mevduat katılım fonu bakiyesi bulunmaktadır diyorlar.
Boş ver ne var ya.
iki yüzde bir. Bunu şimdi başarı gibi anlatmaya başladılar. Bolu Belediye Başkanı Özcan,
Tanju Özcan.
Tanju Özcan kime seslendi? C H P her şeyi bozuyor ya. C H P'ye seslendi. Aslında Millet İttifakı'na seslendi ve doğal olarak kendi partisine seslendi. Dedi ki sakın ha yanlış bir adayla çıkmayın. Öyle Ekmeleddin İhsanoğlu, Abdullah Gül gibi milletin sevgisini kazanamamış, milletin gönlünde taht kuramamış yanlış adamlarla seçime girmeyin. Vidin kime söyledi bunu?
Bana değil herhalde.
Abdullah Gül'e mi dedi?
Kemal Bey'e söyledi herhalde.
Kemal Bey'e söyledi. Çünkü dedi ki milletin gönlünde taht kursaydın zaten yüzde, partinin yüzde yirmi beş olmazdı. Yüzde yirmi iki ton kamu, son kamunun yüzde yirmi iki olmazdı. Sakın ha, sakın ha dedi. Ve şimdi o hikayeye doğru geleceğiz. Tanju Özcan hikayesinden seçim ve Ekrem İmamoğlu meselesine geleceğiz. Mehmet Barlas birçok gelişmiş ülke enflasyonun hızla arttığı bir döneme girdi. Bak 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 bak. Tabii Türkiye'de bu gelişmeden nasibini aldı. Görüyor musun?
Doğru söylemiş ama Almanya'da beş, İngil- Amerika'da yedi. otuz altı değil yani ki resmi rakam otuz altı.
Bir saniye otuz altı değil, rakam Türkiye'de yüzden aşağı değil.
Ha bir dakika. Türkiye'deki resmi rakama göre TÜFE otuz altı. Üfe'yi okudun mu?
seksen sekiz, ya, ya seksen, seksen.
yetmiş dokuz değil. seksen.
Daha pişirecek Aralık ayında gıda ne kadar?
Resmi rakam bu ha.
kırkın üzeri.
Hayır hayır.
Aralık ayında gıda gıda.
Abi resmi rakamda üretici enflasyonu resmi bak TÜİK açıkladı.
Evet.
seksen ya yetmiş dokuz yani.
Ortalama ikisini topla otuz altı ile yüz on altı. İkisinin ortalaması ne?
elli sekiz. elli sekiz mi?
elli sekiz.
<laughs> elli sekiz.
E öyle yapar.
Bugün var ya tam matematik.
He.
Abi seksen manyak bir rakam ya.
İşte. Bir de ortalama zaten aşağı yukarı bağımsız kuruluşların ölçtüğü yere geliyorsun. Şimdi başka bir şey.
Ha bir dakika. otuz altı bir sana ne hatırlatıyor?
Neyi?
otuz altı nokta bir enflasyon oranı sana ne hatırlatıyor?
üç yüz altmış bir.
Yok. Bir ay önce. Bir ay önce bazı vergilere ve devletin bazı yerlerine ne kadar zam yapılmıştı hatır?
otuz altı.
otuz altı nokta bir.
E biliyorlar, hepsi bilinçli bildin.
Denk gelmiş.
Mehmet Barlas, bu ilk defa Türkiye'nin başına gelen bir olay da değil. Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya yüksek enflasyonla rekorlar kırardı demiş. Bak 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 bak.
Ne zaman? İkinci Dünya, e, tamam doğru.
Birinci Dünya Savaşı'nda.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da kırdı canım.
Yine Türkiye Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybas, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Philip Morris Marlboro grubundaki sigara markalarına dört T L'lik zam geldiğini duyurdu.
Valla ben Twitter'dan yazdım. Ee, kimse kusura bakmasın. İyi tütün önerilerini bekliyorum. Hatta Amerika'dan Göktuğ Bey bir iki markada bana yazdı. Araştıracağım yani.
Tütün, tütüncüler biliyorsun çok ciddi e, mahalle aralarında, cadde kenarında tütün satılıyor bir de.
Yo yo resmi satılıyor. Yani resmi tütünden bahsediyorum.
Tütün, tütün satılıyor bir de insanlar sigaradan hızlı.
Yani sarmaya geçeceğiz öyle gözüküyor.
Ve yakında oraya da yüksek vergiler gelirse şaşırma. Bir kimileri şeyin altından satılıyor biliyorsun.
Abi ne diyeyim, zıkkım iç diyor zaten içmeyenler. Sen dahil bana yakında zıkkım içeceğiz herhalde bu gidişle.
İçmesin zaten abi. Devlet Bahçeli, kardeşim içmezsen araba alırsın. Yani içmediğin parayla biriktir araba alırsın. Ne, ne alırsın?
Araba alırsın da benzin nasıl alacağız? <laughs>
Benzin de alamazsın, korkma.
Devlet Bahçeli, ekonomik operasyonla, siyasi oyunlarla, diplomatik tuzaklara karşı milletimizle aynı çizgideyiz, devletimizle aynı mevzideyiz, hükümetimizle aynı siperdeyiz dedi.
Kim? E tamam, doğru.
Devlet Bahçeli. Bak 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 ama çok önemli burası. Aynı çizgideyiz, aynı mevzideyiz, aynı siperdeyiz. Savaş mı var?
Ne var da dış güçlerle savaşıyoruz.
Ya ama bu bunu kim yaptı ki? Türkiye'de bir siyasal iktidar yok mu? Bence yine C H P bozdu galiba bunu. Kemal Bey, ya ben e, yok yok bir, bir saniye bir saniye.
Yok ya, ben Kemal Bey'i de çok haklı görmüyorum. Kimse kusura bakmasın da yani.
Türkiye'de otuz bir Aralık'ta seçim mi oldu?
Şu an bazı şeylerden şikayet ediyorsak.
Pardon pardon pardon. Bir saniye bir saniye. iki Ocak günü seçim oldu mu Türkiye'de?
Yo, niye?
E ben sanki iki Ocak'tan sonra iktidara geldiklerini düşünüyorum şeyin Erdoğan. Hatta geçen haftaya bakarsam. Neydi?
Ha, demin söyleyecektim. Sen dedin ya iltisaklı hani Canan Hanım sekiz yıl önce.
Ha ha. Ha, sekiz yıl önce.
Ha. Ha ben sana bir şey söyleyeyim. Geçen gün biri yazmış. Şimdi adını hatırlamıyorum. Kusura bakmasın. Tayyip Bey'in eski konuşmalarını söylersen şu an belki içeri gidersin.
Vidin onu söyledim.
Bırak muhalefetken.
Hayır hayır.
beş sene altı sene önceki konuşmaları.
Erdoğan'ın sözleriyle Kemal Kılıçdaroğlu çıksın, kür, e, kürsüde okusun.
Evet. Şu an gidersin yani.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğunu da söylemesin. Aynı sözleri okusun. Ertesi gün e, Erdoğan ona Bay Kemal diye yanıt verir. O da ertesi gün çıksın desin ki senin konuşmanda niye bana Bay Kemal diyorsun? Bay Erdoğan diye yanıt ver diye söyler.